Yukarıda belirtilen durumlardan hangileri olaylarının ortak özelliklerindendir? ATP tüketilmesi aktif taşınmada, şöyle düşünürsek bunu bir tablo gibi 1, 2, 3, 4 özellik var. ATP tüketimi fagositozda, pinositozda ve aktif taşınmada görülür. Yoğunluk farkının etkili olması aktif taşınmada etkilidir, diğerlerinde etkili değildir. Hücrenin yüzey alanının değişmesi fagositoz ve pinositozda hücrenin yüzey alanı azalır. Etkilidir ama aktif taşınmada madde geçişi porlardan gerçekleştiği için etkili değildir. Tek yönlü gerçekleşmesi aktif taşınma çift yönlüdür, tek yönlü değildir. Fagositoz ve pinositoz olayları dıştan içe doğrudur ve tek yönlü olaylardır. Dolayısıyla bakın üçünün ortak olduğu nokta yalnız bir olmalıdır. Cevabımız burada A şıkkıdır. Bir çeşit su yosunu olan Nitella'nın sitoplazmasındaki potasyum oranının deniz suyundan 500 kat daha yüksek olduğunu görüyoruz. Sitoplazmada potasyum iyonlarının biriktirilmesinde hangisi etkili olmuştur? Şimdi şöyle düşünelim bakın. Şu bir hücre. Bunun içerisinde potasyum var. Burası dış ortamda da potasyum var. Bu da deniz suyu. Şimdi içerideki potasyum oranı 1000 kat fazla. Dışarıda 1 birimse içeride 1000 birim. Peki bu nasıl olur? Eşitleninceye kadar difüzyonla geçiş gerçekleşir. Yani basit difüzyonla başlar süreç ama belli bir süre sonra azdan çoğa doğru aktif olarak taşınma söz konusudur. Endositoz olmaz çünkü potasyum porlardan geçebilecek kadar küçük bir moleküldür. Etkili olaylar burada 1 ve 3 olacaktır. Cevabımız burada D şıkkıdır. Bir bitki hücresi yaşlandıkça yapısal farklar gösterir. Buna göre durumlarından hangileri bitki hücrelerinin yaşlanmasına bağlı olarak ortaya çıkar? Bitki hücresi yaşlandığında çeper kalınlığı artar. Çeperin yapısına katılan selüloz miktarı artar. İlave olarak lignin de katılarak çeperin kalınlığını ve sertliğini artırır. Hücre zarının kalınlığı değişmez. Her zaman sabittir. Koful hacmi artar çünkü pek çok atık madde dışarı atılamamaktadır. Koful içerisinde biriktirilmektedir. Hücre yaşlandıkça kofulun hacmi artar. Öyle ki ortada geniş bir alanı merkezi koful kaplar, çekirdeği kenara iter. Cevabımız bundan dolayı 1, 3 olup D şıkkıdır. Ozmotik basıncı yukarıdaki grafikteki gibi gerçekleşen bir hücrenin turgor basıncının değişimi aşağıdaki grafiklerden hangisindeki gibi gerçekleşir? Ozmotik basınç suyun yoğunluk farkıyla dıştan yaptığı basınçtır. Turgor basıncı ise iç basınçtır. Suyun içten yaptığı basınçtır.
Bu iki basınç birbirine zıttır. Biri artarken diğeri azalır. Dolayısıyla bu grafikteki basınç dengesini tersine çevirmemiz lazım. Osmotik basınç değişmiyorsa turgor basıncı da değişmez. Bakın turgor basıncı grafiğini çizelim. Osmotik basınç artıyorsa turgor basıncı azalır. Birbirine zıttır. Ve daha sonrasında bakın sabitse sabittir. Evet. Buna en yakın grafik çizimlere baktığımız zaman en uygun grafiğin burada E şıkkı olduğunu görmekteyiz. Yukarıda isimleri belirtilen moleküllerden hangileri doğrudan aktif taşıma ile hücre içine alınamaz? Alınamaz. Su osmozla girer. Aktif taşınmayla giremez. Su her zaman osmozla, yani pasif olarak difüzyonla yer değiştirir. Mineraller bazen aktif taşınmayla alınabilir. Bunda yoğunluk farkı önemlidir. Çok olduğu yerden az olduğu yere doğru geçiyorsa difüzyon, azdan çoğa zoraki taşınıyorsa, enerji harcanıyorsa aktif taşınmadır. Glikoz aktif taşınmayla ve pasif taşınmayla alınabilir. Porlardan geçebilecek kadar bir büyüklükteki bir moleküldür. Hangi metotla alınacağı yoğunluk farkına bağlıdır. Dolayısıyla alınamaz dendiği için cevabımız burada A şıkkı olmalıdır. Aşağıda isimleri belirtilen moleküllerden hangisinin hücre zarından difüzyon diğerlerinden daha hızlıdır? Burada ölçülerimiz şunlardır. Birincisi gazlar sıvılardan, sıvılar katılardan hızlı geçiş yapar. Bunları sıralayacak olursak gaz olan ne var burada? O2 var, oksijen var. Sıvı olan su var sıraladığımız zaman. Katı olanlar ise glikoz var, glikoz, riboz şekeri var ve tuz var. Dolayısıyla burada en hızlı olan gaz formunda olan oksijen gazı olacaktır. Cevabımız C'dir.